Gebze'deyiz. Kadınlara soruyoruz Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye. on beşe ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Hanımefendi merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip.
Neden? Teşekkür ederim. Oyunuzu aldık. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden abla?
Anlatmakla bitmez.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abla?
Her şeyden, ortam, her şeyden geçinmek mümkün değil. Bir çıksınlar şu dükkanlarda bir gezsinler bakalım. Bak ben kızımı evlendireceğim. iki saattir, üç saattir dolaşıyorum. Hiçbir eşyaya yaklaşılmıyor. Hangi eşyayı alalım? Hiçbir şey alamıyoruz. Yani ufak tefeğinin hiçbir eşyanın bir maaşla mümkünatı yok. yedi bin lirayla altı bin lirayla kendileri geçinsin de gelsin bize de desinler bakalım. Oy verin diye.
Teşekkür
Neyi vereceğiz? Çoluk çocuğumuz bak hiçbir şeyle memnun olmuyor. Hiçbir şey yaşayamıyorlar.
Kılıçdaroğlu gelirse ellişer bin lira verir size maaş olarak.
Sağ olun. Ablacığım Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki de Recep Tayyipçi yani.
Neden?
Ne? Bilmiyorum, kalktık biz onu gördük yani.
Öyle devam diyorsun.
Devam ediyor.
Sen de mi öylesin?
Yok ben.
Bu da Türkçesi, Türkçesi.
Ben Z kuşağıyım, Recep Tayyip.
Yalan söylüyor, yalan. Türkçesi. Gerçekten Türkçesi.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden ablam?
Bana göre öyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ablacığım merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu? Buyurun. Hanımefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsun?
Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan.
Neden ablam?
Nedenini artık herkes.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
He, ne?
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu? Kim beğeniyorsun teyzem?
Allah hangisine hayırlısı verse onu versin.
Kim?
Allah hangisi hayırlısıysa Allah bilir onu.
Hangisi hayırlısı?
Allah bilir. Rabbim iyiyle karşılaştırsın hepimizi.
Amin. Hanımefendi merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı? Ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Ne, ne yaptı ki Tayyip?
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ee, ben Suri.
Burada oy kullanabiliyor musun?
Bilmiyorum Türkçe.
Tamam. Merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Yorumsuz.
Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsun? Merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
<laughs> Cevap vermek istemiyorum.
Teşekkür ederim. Ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Bilmem.
Seviyorsunuz.
Ya sevmeden ziyade iyi bir lider yani. Onu söyleyebilirim.
Tek devlet adamı onu, onu görüyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Merhabalar. Yetişemedim de. Ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz. Ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu? Var mı? Hanımefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Doğru olan, dürüst olan hangisi o?
Kim?
Yani birini söylerdim baştaki olsaydı.
İkisi aday olsa?
Ben C H P'ye verirdim ama ben gerçekten Genç Partiliydim. Mecburen C H P'ye vereceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani.
Buyurun ablam size soralım. Re- Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Erdoğan'ı çok seviyorum.
Evet.
Ben memleketim Özbekistan. Oradan buraya geldim. Çalışıyorum. Yani ben onu çok severim.
Peki burada oy kullanabiliyor musunuz? Seçimler geliyor biliyorsunuz.
Kullanabilirim. Ben zaten Aksa Türkiye'yim.
Evet.
Tabii kullanabilirim.
Kullanırsınız.
Tabii.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür
Hoş geldiniz. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan anneciğim. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan. He?
Neden abla?
Her şey için ondan.
Her şey için diyor.
Her şey için. Yani. Her şey için. Türkiye için ilk önce.
Teşekkürler. Hanımefendi merhabalar. Bir soru soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ee, bildim bileli öyle zaten. Yani ben seviyorum. Yani evet, yani ilerlemesi çok iyi. Türkiye gelişti. Yani şöyle söyleyeyim, köprüler yapıldı. İnsanlara en azından biz böyle rahat özgür bir şekilde gidebiliyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan. Ne bileyim işte, çünkü neyse bazı şeyleri diyemiyorum da yani bize göre öyle.
Teşekkür ederim.
Yani.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Arkadaşlar merhabalar. Buyurun. Ablam merhaba. Buyurun bir soru soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri.
Kim? Buyurun. Ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu? Buyurun. Sor. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Gönlümden geçen Erdoğan da ama hadi Erdoğan olsun.
Neden?
Ne bileyim. Gözümden düştü ya. Eskiden çok severdim de kendimden <laughs>
Şimdi niye sevmiyorsunuz?
Ne bileyim ya, öyle artık eskisi gibi değilim ya.
Ama yine vereceksin.
İnşallah.
Yine sevgi gelir diyorsun. Ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi Tayyip Erdoğan.
Neden ablam?
Seviyorum.
Nasıl bir sevgi abla?
Nedeni yok yani, adamı seviyorum.
Neden diyorsun?
Hayır vallahi seviyorum yani. Tayyip, başkası yok.
Teşekkür ederim. Teyzeciğim merhaba, nasılsınız?
İyiyim hamdolsun canım.
Teyzeciğim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Vallahi biz o bitti Tayyip'ten
Tayyip Erdoğan mı diyorsunuz?
Ha aynen bu.
Neden?
Bilmiyorum, biz onun boyuna tutuyor biz boyuna.
Seviyorsunuz.
Ölürse ölür ölür.
Ölürüm diyorsun. Teşekkür ederim.
Boyuna diyorsun ona bununa ya.
Teşekkürler. Ablam size soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden ablam?
Neden? Geçmişe yönelik olduğu için. Şu an ortalığı çok pahalandırdılar. Bunların niyeti Tayyip Erdoğan'ı yıkmak. Aslında hiç doğru bir şey değil. Emeğe saygı duymak lazım. Gerçekten. Ee, ha, onların başa geçmeleri için e, güzel bir şey yapmaları lazım önce. Devlete bir kaygılı bir güzel bir şey yapmaları lazım. Yaptıkları tek şey heykel. Ben bunu biliyorum. Ben Ege bölgesinde de çok kaldım, biliyorum. Sadece geçmişe saygı için şöyle bir arkana dönüp baktığın için şu an ben bu şekilde böyle keyfime göre rahat bir şekilde dolaşıyorsam bu bil ki reisin hüneri yani. Yani bize bu imkanı veren, ha pahalılığa gelince.
Kim yaptı pahalı abla?
<clears throat> Pahalılığı kim yaptı? Biz yaptık.
Vatandaşlar.
Aynen öyle. Yemin ederim bak, bir evde anneyi babayı istemiyorsa bir evlat her şeyi yapabilir.
Nasıl yaptı? Ama ablam misal doğalgaza sözünüzü kesmeyeyim de mesela benzin yedi liradan yirmi sekize gelince doğalgaza elektriğe yüzde yüz, yüzde elli, yüzde elli zam gelince
Çünkü bak bu tamam dört dörtlük diyemiyorum. Buyurun. Biz yaptık. Bak şimdi bir insan bir insanı kafaya takınca yıkamayacağı, yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ha ben dört dörtlük demiyorum. Haklı olabilir, haklı tabii, haklı olabilir ama ya getirin bir iyisini görelim.
hataları var. Ama fazlalıkları daha fazla.
Yok yok yok. Bunu hepimiz araştır. Bak gerçekten. Ben inanır mısınız? Bak şuna ben bir dünya para verdim. Memnunum ama ben şimdi buna senin benim gibi insanlar için fazla verdim diye de tutup da emeğe de saygısızlık yapamam. Ya yukarıda Allah var. Bu insan bu kadar kötü biri olsa Allah bu kadar insana müsaade edip de bu adamı başımızda durdurmaz. Yine de Rabbimden hayırlısını diliyorum. Şöyle arkama dönüp baktığım zaman iyi bir insan göremiyorum. Ha değiştirelim, değişelim tamam. Amenna ama yok yok yok. Gerçekten yok yani. Varsa getirin başımıza, hepimiz şey yapalım. Çünkü Tayyip Erdoğan baki değil bu dünyada. Allah'ım bakmışım bir ecel gelmiş gitmiş adam. Ama yine de Allah'ım hayırlısını nasip etsin versin. Yani gerçekten bilmiyorum ya. Yani sözüm yani aslında diyecek şey çok da. Ha, pahalılığı da gerçekten biz yapıyoruz. Vallahi biz yapıyoruz, billahi biz yapıyoruz.
Fırsatçılar da var.
Aynen. Fırsatçılar. Bereketsizlik.
Şükürsüz.
Şükürsüzlük. Allah'ı tanımıyorlar. Ben eğer ki şurada bak benim kızım dahil, çevrem dahil biz rahat dolaşabiliyorsak, mini etekle dolaşabiliyorsak, istediğimiz şekilde giyip kuşanıp gidip lokalarda, kafelerde, her şeylerde yiyip içebiliyorsak bu şükürsüzlük işte, şükretmiyoruz. Yok yurt dışına gideceklermiş, Almanya'ya gideceklermiş, oraya bir daha kardeşim yol. Ya en basitinden bir randevu alamıyoruz biliyor musunuz? İhanet bu, ihanet. İhanet gerçekten.
Yani ya aklıma çok şey geliyor şu anda da biraz heyecandan bir şey yapamıyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yine de Rabbim hayırlısını nasip etsin, ötekileri de nasip etmesin. Yok, biz onlardan hiçbir şey göremedik, gerçekten göremedik. Eğer ki bu ülkeye Cumhurbaşkanı olayım, başbakan olayım, faydalı bir insan olayım dersen önce Allah için bir şeyler yapacaksın. Ya Allah için yapacaksın, hani kullar beni şu şekilde görsün diye değil. Eğer ben bu ülkeye bir iktidar olmaya kalkışırsam, bir şeyler yapıyorsam önce Allah için benim buraya bir hüner yapmam lazım. En basitinden hayır için bir hastane, cami, yol vesaire gücümün yettiği kadar bir şeyler yapmam lazım. Eğer ki yapamıyorsam benim iktidarla işim olmaz. O zaman e, Tayyip Erdoğan dünyayı sömürdüyse onlar daha beterini sömürecek.
Teşekkür ederim.
Adam gibi adam çıkarın karşımıza, hep beraber gidelim. Yani Tayyip Erdoğan baki değil bu dünyaya. Gerçekten.
Sağ olun abla. Kadınlara soruyorduk. Ablamıza soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye.
Recep Tayyip Erdoğan tabii.
Neden abla?
Öyle.
Değil mi öyle düşünüyorsunuz abi?
Tabii abi.
Teşekkür ederim. Bir oy alıyoruz.
Evet.
Teşekkürler.
Aynen.
Sağ olun. Magazin Forever izlersin abi. Hanımefendi merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Tayyip Erdoğan.
Neden abla?
Daha iyi beğeniyorum. Kılıçdaroğlu'nu beğenmiyorum.
Teşekkür ederim. Ablamın vermiş olduğu oyla Gebze'deki anketimiz de sona ermiştir. Teşekkürler.